Sen İstinye'de bekle. Ben buradayım. İçimde köpek gibi havlayan yalnızlığım. Çünkü ben buradayım, karanlıktayım. Belki gelmem, gelemem. Beş dakika bekle, git. Çünkü elimi kestim. Beni kan tutuyor. Şarabım bütün ekşi, suyum soğuk. Yanımda olmadın mı seni daha bir çok seviyorum. Belki gelmem, gelemem. Beş dakika bekle git. Yüzünü ıslatmadan ağlayabilir misin? Yarı geceden sonra telefon ettin mi hiç? Karanlık adamlar hüviyetini sordu mu? Ben senin olmadığını arıyorum. Belki gelmem, gelemem. Beş dakika bekle git. Belki gelmem, gelemem. Beş dakika bekle git. Bana ait ne varsa hepsi seni korkutuyor. Sana ait ne varsa hiçbiri benim değil. Belki ölmek hakkımı kullanıyorum. Belki gelmem, gelemem. Beş dakika bekle git. Belki gelmem, gelemem. Beş dakika. Bekle, git.